Öncelikle şunu ifade edeyim. Tabii AK Parti'nin yirmi iki yıllık e, yönetemediği ekonominin bedelini en ağır ödeyen kesimlerden bir tanesi hiç şüphesiz emeklilerimiz. otuz bir Mart yerel seçimi aslında emeklilerin Türkiye'de yeni adresinin Cumhuriyet Halk Partisi olduğunu, Cumhuriyet Halk Partisi'nden kendilerine dair yapılacak icraatlere e, umut e, içerdiklerini çok net bir şekilde gösterdi. Hiç şüphesiz bunda en büyük payı iki bin on dokuzdan beri aldığımız başta İstanbul ve Ankara olmak üzere büyük şehirlerimizde emeklilerimizin yaşamlarına dokunan olumlu politikalarımız. Çünkü e, örneğin Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde emeklilerimize her ay bin lira, on bin liranın altında alan emeklilerimize bin lira destek, aylık dört yüz lira et yardımı, doğalgaz gibi birçok yaşamlarını kolaylaştırmaya çalışan destekler yapıldı. Şunun altını özellikle çizmek istiyorum. Elbette ki bir belediyenin görevi değil. Yani devletin devasa bütçesi arasında belediyenin kısıtlı bütçesine rağmen emeklilerin yanında oluyor olması işte otuz bir Mart yerel seçimlerinde emeklilerin Cumhuriyet Halk Partisi'nden neler beklediğinin çok somut bir göstergesi oldu. Şimdi geldiğimiz noktada kazandığımız birçok belediyede, örneğin bakın Üsküdar Belediyesi emeklilere pazar desteğini seçilir seçilmez hayata geçirdi. Denizli Belediyesi emeklilere beş bin lira nakdi destek hayata geçirdi. Bursa Büyükşehir Belediye'miz Kurban Bayramı öncesi iki bin lira emeklilere para yatırdı. Çünkü yıllardır bu ülkeye hizmet eden emeklilerimizin yaşam koşullarını bir nebze kısıtlı imkanlarımıza rağmen hafifletebiliyor olmamız elbette ki Cumhuriyet Halk Partili sosyal belediyeciliğin öncelikli tanımlarından bir tanesi. Farklı belediyelerimiz farklı uygulamalar yapıyorlar. Şimdi biz e, büyük şehirlerimizde tek tip bir emekli kart uygulamasıyla büyük şehirlerde yaşayan emeklilerimizin e, daha iyi koşullarda yaşaması noktasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara geldiğinde emeklilere nasıl bir koşullar sağlayacağını gösterebilmek adına bir emekli kartı uygulaması başlatıyoruz. Aslında bu bizim ilk söylemimiz değil. Seçimlerden önce iktidara da biz böyle bir çağrı yaptık. Dedik ki gelelim, gelin bütünleşik bir emekli kart uygulaması yapalım yerel yönetimlerde ve Türkiye'nin seksen bir illerinde emeklilerimizin yaşadığı sorunlara bir nebze olsun derman olalım. Ancak iktidar buna yanaşmadı. Tabii ki hep söylediğimiz bir şey var. Çünkü siyaset bir tercih meselesi. Belediyenin, kamunun imkanlarını emekliden yana tercih etmediler. Bizim tercihimiz bu anlamda çok net. Emekçinin, emeklinin yanındayız. O nedenle de biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla da büyük şehirlerimizde emekli kart uygulamasını hayata geçireceğiz. Ne olacak? Kasaptan alışveriş yapabilecekler, nakdi destekler olacak, doğal gaz ve suda indirimler olacak.
E, kendi oturdukları semtlerde esnaftan alışveriş yapmalarını sağlayacak, kolaylaştıracak önlemler olacak. Yani iktidarın o devasa bütçesine karşı belediyelerimiz kısıtlı bütçemize rağmen biz emeklimizin yanındayız diyecek.
Ve her şehirde geçerli olabilecek mi bu kart peki?
Ortaklaştırma yönünde bir eğilimimiz olacak. E, çünkü biz istiyoruz ki Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri her gittiğinde aynı hizmeti alabileceğini vatandaşımız görebilsin. O nedenle de hiç şüphesiz e, onun da bir altyapısı oluşturulacak. İstanbul'da emekli olan biri Ankara'da çocuğunu ziyarete geldiğinde burada da o emekli kartını kullanabileceği bir sistemi e, hayata geçirmeyi planlıyoruz. İyi örneklerimizi çoğaltacağız. Hangi belediyemiz iyi örnek hayata geçirmişse diğer belediyelerimizde de onları yaygınlaştıracak, e, iyi örnekleri ortaklaştıracak bir uygulamayı hayata geçireceğiz.